Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Bugün Ranch Simulator'dayız ve on beşinci bölümdeyiz. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Ee, bakayım şu hayvanlarıma. Yemleri yok. Şimdi bugün çiftçilik işine girişeceğiz. Çiftçilik diyorum ya. Tarım tarım. Şimdi hemen çok hızlı olacağız. Çünkü çok uzun sürüyor. <laughs> Gel bakayım. Şunu bir şuraya çekelim önce. Hop, sen kal orada. Minik araba. Mikrofonumu düzelteyim. Alıyoruz bu arabayı arkadaşlar. Gidelim. Şu benzin bidonunu alalım. Şu benzin bidonunu yerleştirdik. Hı, tamam. Önce benzin alacağız, sonra yem alacağız, sonra da gideceğiz. Çiftçilik için malzeme alacağız. Şu kamyonetimizi atalım şuraya. Heh. Yolun ortasında durmasın. Keşke şuraya böyle yol atabilsek ya. Bakın şura var ya. Abura gibi. Bakın köy yolu gibi. Buraya da yol koyabilsek böyle güzel olurmuştu. Çiftliğimizin ismi çiftlikti biliyorsunuz. Çok yaratıcı. Hop. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam dediğini duyar gibiyim. Şuradan. Evet, ilk açılışta biraz donuyor. Yapacak bir şey yok. Traktörümüz var. Bir de şu var. Biçer döver. Bunu aldık. Tamam mı? Diğerini de alalım. Haydi. Bunu da aldık. Teşekkür ediyorum. Haydi. Şunu ver. Dolsun. Dol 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 dol. Lan namussuz, bir kere de demedin. Dur kardeşim de dolsun yani. Hepsini içsin. Puh. Neyse, benzin yeter bize ya. Bir tane daha dolduralım, yeter. İleri tuşuna basıyorum, geri gidiyor. Nasıl oluyor bu? Heh. Güzel de güzel. Gidelim şimdi. Bunun için satın alacaklarımız var. otuz bir de gidiyor ya. otuz da gidiyor ya. Oo. Lan bastıkça nasıl düşebilir? Gaza bastıkça gazı kesen araba yapmışlar. Heh yarabbi şükür. yirmi dört oldu yirmi üçten, Allah razı olsun. Şimdi buraya geldik.
Ee, ne alacağız ki? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum. Isıtıcı varmış lan. Ne işe yarıyor acaba? Yumurta falan kırabiliyoruz. Yerdik. Şimdi ee, saban alacağız. Bildiğim kadarıyla. Bak şu var bir, şu var iki, şu var üç, şu var dört, bir de şu var. Ben ayçiçeği aldım beş. Daha da bir şey yok. Tamam. Daha ne olsun değil mi? Böh yani. Hayvan römorkunu da merak etmedim değil. iki bin dolar da buraya bayıldık. Şimdi. Ben bunları tek tek götüreceğim şimdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi gideceğim bir daha ayçiçeği alacağım. Gel buraya. Şununla. Evet bakın yer nasıl eşildiğini görüyorsunuz. Orada birazcık boşluk kaldı ama çok da umurumda değil açıkçası. Köşeler bizim düşmanımız. Lan dur, yapamadım. Oho, bu iş uzun sürer. Yapacak bir şey yok. İzleyeceğiniz valla. Kes kes bir hal oldu. Şöyle ortadan girelim ya, bu ne? Yok yandan geç, yok sağdan soldan git. Anladım, şu an çözdüm bu arada. Şöyle. Lan gittik büyüğe yaptık, küçüğe mi yapsaydık? Dört eşit parçaya. Niye böyle bir şey yaptım lan ben? Şurayı bir alalım. Simetri hastaları ben dahil. Çıldırmasın. Evet, üç buçuk gün sonra. Yani saat bile değil o kadar. Şu traktör altı ile gidiyor. Az daha hızlı yapaydınız. altı ne? Yürü artık ya. Kenarları aldık, güzel. Şu kenarları alalım. üç bilemedim, beş yine bilemedim. Bir yirmi beş dakikaya biter.
Bak oyun çok güzel oyun da oyunda bazı şeyler çok kötü arkadaş ya. Bak şu mesela altı ile tamam yavaş gitsin de altı ne be kardeşim yani. Ömrüm çürüdü. beş tane parça aldım. beşini de ayrı ayrı getirdim. Römorkta bug oluyor. Gidelim. Sür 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 sür. Allah. Bit artık. Şurayı bitireceğim. Kafaya koydum. Bu var ya iyi ki yapmamışım ben bunu, delirdim. Yapa. Valla burayı izleyeceğiniz, yapacak bir şey yok. Videoyu kesmekten artık yani kendimi keseceğim. O derece. Yalnız güzel gözüküyor. Görünümüne laf söyleyemem. Güzel yapmışlar. altı değil de on altı ile gitse mükemmel olurmuş. Bu toprağı hazırlıyor. Bildiğiniz kazıyor yani toprağı. Şurada bir boşluk var. O beni o kadar rahatsız etti ki şu an yani. Abo şurada da varmış. Lan bunlar beni inanılmaz rahatsız ediyor. Bende simetri hastalığı var. Aa bunu bırakınca hızlanıyormuş. Yeni bir bilgi. Dur şurayı almam lazım. Çok sinir bozucu duruyor. Lan dön artık dön. Arkasında bir şey varken dönmüyor. Allah oh be. Rahatladım. Şöyle şura kaldı bir tek. Orayı da yapmasak olmam ya. Ben kendim rahat edemem yani. Koskoca yerde şura kalırsa kendim rahat edemem. Okey. Olmuştur hocam. Tamam yeter. Onu bırakalım. Sen çok uzağa gitme. Senin benzinin var mı? Yok. Puh, Allah seni kahretsin. Şimdi bizim kamyonetçik nerede? Kamyon nerede lan? Ha, burada. Benzin bidonu sende mi? Değil. Yol üzerinde ama alırız. Ayçiçeği almamız lazım. Ayçiçeği ekeceğim. O daha pahalıydı çünkü. Bir de ee, ne alacaktım lan ben? Benzin benzine. Benim B on ikinin geldiği seviyeyi gördünüz değil mi? üç saniye önceki şeyi.
Benzine şu an ihtiyaç yok gibi ama. Bir ayçiçeği alalım otuz. otuz yüzde lan konuşamadım. otuza kadar en fazla alıyormuş. otuzluk alalım. Bir poşette on kilo var. Ben nereye gidiyorum? Ayçiçeği burada var mı? Yoktur muhtemelen. Allah beni kahretmesin. Dön dön dön. Şu kapaklar beni uyuz etse, etse de konuşamamaya başladım. İnip kapatmayacağım şu anda. Zaman kaybı olmasın. Boğazım çok fena kurudu var ya, şu an bir su içmem lazım ama eriniyorum. Kalkamam. Gözlüğümü düzeltiyorum. Ses gelirse kusura bakmayın. Evet, düzelttim. Hop. Selamun aleyküm. Aleyküm selam desene. İnsanlık ölmüş. Ayçiçeği. üç tane aldım, altı yüz dolar. Bize dokunmaz aga. Yürü gidelim. Yürü lan. Ha. Atı da satacağım bir dahaki bölüm. Koskocaman bir ev yapacağım ve finali getireceğiz. Bir de para kasayım da bari diğer arabaları da alayım. iki üç tane araç kaldı zaten. A T V kaldı galiba lan bir tek. Onu da alayım, sürelim. Görmüş olun. Bitirelim. Yani üzülüyorum tabii bittiği için ama maalesef görüntülenmelerde düşmüştü. Selam, yeminiz var mı? Yeminiz yok siz oğlum, siz çok aç kalırsınız bu kafayla söyleyeyim. Şunu da alalım. Keşke yem de alsaydık ya. Abi valla ölen ölür şu an. Şu an ölen umurumda değil açıkçası. At hariç. Şu an şu tarımı çözmem lazım. Size yem kalmadı, kusura bakmayın. Tavuk ölsün ya, tavuktan bir şey olmaz. iki üç tane. Şimdi şuna yüklüyorduk değil mi? Aynen. Doldur. Ayçiçeği. Şu ne işe yarıyordu? Ha, onunla ekmiştik değil mi? Aynen. Şey, kazmıştık toprağı. otuz kilo ayçiçeği. Kilo diyorum da paket kilodur herhalde. Gel bakayım. Tak tak.
Şu ne işe yarar? Allah. Şu ne işe yarıyor lan? Şu soldaki ne işe yarıyor bilmiyorum. Aha ekiyoruz bak bak. Bembeyaz oldu oralar, gördünüz mü arkadaşlar? Dışarı ekiyor mu lan? Dur bakayım. Dur. Dışarıda azalıyor mu? Azalıyor vallahi. Ekelim. Bunlara gübre de lazım ya. Her şeyi de istiyor arkadaş. Ne zahmetli iş. Şöyle. Bu bölümü ben sevdim ya. Ben seviyorum böyle e, ekme, biçme olaylarını da. Bir tık yani taşıması zordu, kızdırdı beni. Haydi oğlum. Yaparsın. İnanıyorum ben. Bu, bu görevi sana vermem. İyi ki on kilo almamışım var ya. Bittiydi yani şu an. Yapacaksın bu işi. Ben sana güveniyorum. Haydi. Oğlum bu da mı yetmeyecek diyeceğim de yok lan, yarısına geldi. Neredeyse bitti tarla. Şurayı bitirdim mi gerisi yok gibi bir şey zaten yani. Allah'ım şuralar benim çok sinirimi bozuyor. Dur şura. Heh. Ben bunun kalanını yaparım ya. Ne lazım bilmiyorum da şu gübreyi de bir denerim de. Olmadı başka bir şey kaldıysa yaparım. Haydi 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 haydi. Benzin bitecek o değil de. Be- iyi benzin yiyor yalnız. Bizi batırır gibime geldi. Ne ol, nasıl olacak çok merak ediyorum. Bunun şeyi. Satışı falan. Şurası kalmış, Allah'ım krize gireceğim dur. Oh be, şuraları tamamlamak var ya. Üstümden yük kaldırıyor. Simetri hastalığı çok kötü bir şey. Vallahi bak yemin ediyorum <laughs> şaka için demiyorum yani. Simetri hastası olanlar bilir, böyle bir yerde gözünüzün önünde bir şey bozulsun böyle deli olursunuz. Hemen büyüdü lan. Ne, ne mübarek tohummuş. Hemen büyüdü. on saniye oldu daha anasını satayım. İşime gelir. Devam. Çok iyi. Dur duralım. Oha uçtuk. Orada da minnacık bir yer kaldı da olsun o kadar. Dur şurayı alalım.
Oldu mu? Allah'ım son anda. Tamam, bununla da işimiz bitti. Hop. Bunu da Allah. Dur şimdi. Nasıl? Remorku bırakamıyoruz mu? Heh, bıraktık. Dur bırak. İçinde dursun canım, ne olacak? Sonra ekeriz yine. Şunu al. Son olarak. Hop. Al onu. Onu al. Emrediyorum, al onu. Ha, arkası. Ya sabır ya Allah. Lan oğlum uçma. Şimdi bununla da gübre bırakacağız bunlara. Halk dilinde bok. Devam. Biraz kabaca söylemiş olabilirim ama. yedi almışım bundan. Bir, bir tane almışım, bilmiyordum ki. Nasıl yapıyoruz ki? Aha. Tamam, attık. Vallahi attık. Bu şart mı? Ulan çok az almışız ya lan. Neyse, ben bunu alırım, video sonu ekerim. Dışarı atma ha. Az var zaten. Bitti ya lan. Tamam arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. Yapacak bir şey yok. Kapatalım. Abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Ben bunu alırım. Her türlü hallederiz yani. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.